Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü kardeşlerim. Kendi iç dünyamda sorduğum bir soruyu Allah'ın izniyle kendi iç dünyamda cevapladım ve inşallah bunun cevabını da size bu videoda anlatacağım. Sorum şuydu kendime sorduğum. Hep merak ettiğim bir soru çünkü. İnsanlar ölünce neden kıymete biner? Kardeşlerim, bunu anlatmadan önce kelimelerimin kimse tarafından farklı yerlere çekilerek videolarda kullanılmasına asla rızam yoktur. Bu tek kişi üzerinden anlattığım bir olay değildir. Genel olarak devamlı üzerinde düşündüğüm bir konuyu Rabbim bu zamanda, şu saatte, şu saniyede gönlüme düşürdüğü için sizlere açıklamak istedim Allah'ın yardımıyla. Ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Sizlerin de Allah'ın izniyle yorumlara fikirlerinizi ve düşüncelerinizi Allah'ın yardımıyla belirtmelerinizi isterim. Diyelim ve Allah'ın izniyle merak ettiğim sorumu tekrar kendime sorarak cevabını paylaşayım sizinle inşallah. İnsanlar ölünce neden kıymete biner? Bu soruyu kendime samimi bir şekilde sordum kardeşlerim. Gücümün yettiğince de cevaplamaya çalıştım inşallah. Sizlerin de bu konu hakkında yorumlarınızı tekrardan bahsediyorum, bekliyorum inşallah. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi. Bir insan düşünün ki hayatını Allah'a adamış. Yaşarken bu insan gerçekten insanlara çok faydalı, Allah'ın yardımıyla şirkten uzak bir hayat sürüyor, tevhide yönelmiş, insanları Allah'a ve Resulüne davet eden, tek gayesi bu olan bir insandan bahsediyoruz. Bu örnek, sadece bir örnek veriyorum yani. Videomun başında da dediğim gibi ben burada bir kişiyi anlatmıyorum sadece. Bir insan öldükten sonra neden kıymete biner? Şimdi biz bu insanı sağlığında iken ölmeden önce destek vermemiz lazım değil miydi? Eğer bir insanın kıymeti varsa ölmeden önce kıymeti bilinmeli ki kardeşlerim, öldükten sonra arkasından hayır duası yapalım, Rabbim onu bağışla, ona merhamet et diye duada bulunalım. Bu insanın ölmeden önce Allah için yaptığı şeyler hiçe sayılır da, yani yaşarken, daha sağlıklıyken insanlar onun üzerinde hep bir açık ararlar, üzerinde konuşurlar. Yani işin kısacası onu sağ iken yerden yere vururlar, yererler de öldükten sonra hemen başlarlar. İyi adamdı, mücadelesi vardı, Allah için bu davada, bu davette bir davetçiydi, çalışıyordu, hocaydı, alimdi, ilahiri. Yani Allah için mücadele ortaya koyanlardan bahsediyoruz. Şirk hayatında olmayacak, tevhid üzere olan insanlardan bahsediyoruz. İnsanların hakkını gözetirdiği, yetimlerin hakkını gözetirdiği, Allah'tan korkarak bir hayat yaşardığı, Birçok böyle duygusal, dramatik sözler söylerler insanlar öldükten sonra. Sağ iken kıymetini bilmezler de öldükten sonra hep bu tarz sözleri söylerler insanlar. Sahi insanlar ölünce neden kıymete biner ki? Çünkü kardeşlerim, buranın altını çiziyorum, dikkat edin. Ölünün üzerinden bile rant elde edecek, fenomen olmak isteyecek insan sayısı şu yaşadığımız ülkede o kadar çok fazladır ki, eğer bir de bu insan biraz tanınmış ise Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz bu insanlara kalplerinin istediği açılmıştır fenomen olmak yolunda. Toplumun birçoğunda da ne yazık ki böyle bir anlayış vardır. Birçok konuşmalarını sağ iken paylaşmazlar da ölünce başlarlar tüm yaptığı videoları ve konuşmalarını paylaşmaya. Bazıları da vicdanlarını rahatlatmak için bunu yaparlar kardeşlerim. Özet olarak bir insanın değerliyse onu kaybettikten sonra kıymetini bilmenin, bir insanın yokluğunda onun değerli olduğunu anlamanın ne kadar yanlış olduğunu ve ne kadar üzücü olduğunu bir daha fark ettim kardeşlerim. İşte kendi iç dünyamda özet olarak vermiş olduğum cevap buydu. Daha vahim olanı ise kardeşlerim, yaşarken kıymetsiz biriymiş gibi davranılan, hakkı verilmeyen, hatta hakkı yenilen insanların ölümünden sonra ortaya dökülen dramatik, duygusal cümleler vicdanları rahatlatmaktan başka bir şey değildir kardeşlerim. Kendi iç dünyamda sorduğum sorunun cevabını sizinle paylaşmak istedim Allah'ın izniyle. Sizin de bu şekilde insan neden sağ iken kıymeti bilinmez de öldükten sonra kıymeti bilinir? Bununla ilgili fikirleriniz ve yorumlarınız varsa sizler de belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.